Ve Valencia'da artık bizden biri. Helal olsun sana çocuk. Fenerbahçe'nin Ekvadorlu golcüsü Enner Valencia, depremden etkilenen vatandaşlarımıza yardım etmek için harekete geçti. Sahaya indi. Bir markette görüntülenen Valencia'nın deprem sebebiyle gıda ve barınma sorunları yaşayan vatandaşlar için alışveriş yaptığı görüntülendi. Ayrıca Enner Valencia Instagram hesabındaki profil fotoğrafını da Türk bayrağı olarak güncelledi. Acımızı da sahiplendi. Umarız yapılan tüm yardımlar mağdur yurttaşlarımıza bir an önce ulaşır. Bu arada Kahramanmaraş'ta meydana gelen depremin ardından birçok bölge etkilendi. Milli futbolcumuz Çağlar Söyüncü de fırsatçılık yapanlara isyan etti. Çağlar Söyüncü yaptığı paylaşımda, "Ülke yasa boğulmuş, göçük altında hala canlar kurtarılmaya çalışılırken insanlıktan nasibini almamış şahsiyetsizlerin yağmacılığa yeltendiğini, battaniye fiyatlarını 5 katına çıkarttıklarını okuyoruz, görüyoruz. Bunlar cezasız kalmamalı, peşleri bırakılmamalı ifadelerini kullandı. Umarız bu çıkan haberler doğru değildir. Eğer gerçekse insanlık ayıbının geldiği son noktada budur işte.